Benim hikayem henüz küçük bir çocukken başladı. Ne zaman doğayı keşfetmeye başladım, işte o zaman yeşile olan sevgimi de fark ettim. Çocukluğumdan beri doğaya ve tasarıma olan ilgim sayesinde peyzaj mimarlığı mesleği beni cezbetti. Fark ettim ki beni en çok rahatsız eden şey şehirlerin betonlaşması ve yeşilden uzaklaşmasıydı. Daha sonra yeşil ile iç içe olabileceğim meslekleri araştırmaya başladım. Böylece doğa ile yeşile olan bağım ile tasarım gücümü birleştirebileceğim bir meslek olan peyzaj mimarlığını keşfettim. Bitkilere olan ilgim bu konuda çocukluğumdan bu yana edindiğim bilgiler ve deneyimlerimle birlikte peyzaj mimarlığında başarılı olabileceğime inandım. Ne kadar başarılı olabileceğime inansam da en başta herkes gibi kaygılarım vardı. Bu mesleği keşfettiğim zaman kafamda soru işaretleri vardı. Kamu ve özel sektörde birçok yerde çalışma fırsatı olduğunu öğrendim. Ve işte o zaman bütün kaygılarımdan arındım. Hem bitkilerle hem mimarıma dair aldığım dersler ile geleceğe güzel bir adım için doğayla iç içe olan projeler ve tasarımlar hazırlayarak insanların yeşile olan bağını güçlendirmek adına çalışıyorum. Bitkilerle ilgilenmek ve onlar ile tasarım yapmak aslında benim için ilk başlarda hobiydi. Daha sonra yüksek standartları olan ve birçok alanda kendimi geliştirip para kazanabileceğim bir meslek haline geldi. Sizler de peyzaj mimarlığı okuyarak birçok yerde çalışabilir ve doğa ile olan iletişime katkıda bulunabilirsiniz.